Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin otuz Ocak iki bin yirmi beşte başlayacak olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu aktüel kataloğunda neler var? Birlikte inceleyelim. Polonez çemeni sıyrılmış dana pastırma yüz elli gramı yüz elli dokuz lira. beş yüz gramlık Milk'ten tereyağı yüz elli dokuz lira. Torku sütlü içecek çeşitleri iki yüz otuz milimlik yirmi beş lira. yedi yüz elli gramlık Torku yarım yağlı süzme peynir yüz on dokuz lira. iki yüz elli gramlık Hanım'dan peynir helvası otuz beş lira. Bahçıvan'dan labne üçlü paket seksen dokuz lira. Sek zeytinli kekikli taze peynir yüz elli gramı otuz dokuz elli. Dondurulmuş piliç but ızgara yüz yetmiş dokuz lira. Pide mis dondurulmuş kaşarlı pide yüz yirmi altı lira. yedi yüz elli gramlık Döner Şah dondurulmuş piliç döner yüz otuz dokuz lira. Ponti dondurulmuş kıymalı patatesli tepsi böreği yüz elli dokuz lira. Notre Foods keten tohumu, chia tohumu, kinoa elli dokuz lira. Barilla'dan makarna çeşitleri otuz üç elli. üç kilogramlık Galle karışık turşu yüz lira. üç kilogramlık Galle salatalık turşusu yüz on dokuz lira. Alaçatı kurabiye çeşitleri altmış beş lira. Çerezya iki yüz elli gramlık Antep fıstığı yüz elli dokuz lira. Çerezos mısır cipsi çeşitleri on lira. Cipso ketçap aromalı patates cipsi otuz altı lira. Doy yüzde yüz meyve suyu çeşitleri altılı olarak iki yüz milimlik kırk dokuz lira. iki litrelik Doğanay gurme acılı şalgam suyu elli dört lira. Kahve Dünyası Çokoliko kakaolu toz içecek yirmi dokuz lira. Nestle Cafe Mate kahve beyazlatıcı yüz otuz beş lira. Vazelin vücut losyonu çeşitleri iki yüz milimlik yüz on beş lira. Hipo gider açıcı ultra çamaşır suyu yedi yüz elli gram otuz dört elli. Cif banyo ve mutfak krem temizleyici ikili olarak yüz dokuz lira. Wins Antep fıstıklı ve çıtır kadayıflı Dubai çikolatası yüz dokuz lira. Ülker Probis kremalı bisküvi üçlü paket kırk lira. Ülker Hanımeller asorti kurabiye yirmi beş lira. Ülker Çiziviç haşhaşlı peynirli kraker üçlü paket kırk lira. Ülker Biskrem ekstra kakaolu krema dolgulu bisküvi yirmi yedi lira. Ülker çikolata çeşitleri kırk beş lira. Ülker Choco Prens bisküvi on iki lira.
Kekspir soslu kek sekiz lira. Malatya Pazarı Antep fıstıklı cezeriye on beş lira. Malatya Pazarı yer fıstıklı cezeriye on iki lira. Kahve Dünyası gofrik Antep fıstıklı gofret yirmi dört lira. Togo kaplamalı gofret çeşitleri beş lira. Ülker Olala çikolata soslu kek on beş lira. Kekspir Fantastico Hindistan cevizli kek dokuz lira. Fenomen karışık meyve aromalı Polonya şekeri yedi lira. Aldiva gofret çeşitleri üç lira. Nivvel at kestanesi balsam iki yüz gramı yetmiş beş lira.